Sen anasın, ben de evlat, sende yaşam, sende hayat. Beni nur yüzünle donat. Canım anam, canım anam, beni nur yüzünle donat. Canım anam, canım anam. Anam sana doyamadım, gül yüzüne doyamadım. Anam sana doyamadım, gül yüzüne doyamadım. Sensiz bu yüzüm gülmez, neredesin canım anam? Sensiz bu yüzüm gülmez, neredesin canım anam? Sen anasın, ben de evlat, sende yaşam, sende hayat. Beni nur yüzünle donat. Canım anam, canım anam, beni nur yüzünle donat. Canım anam, canım anam, canım anam, canım anam.